Herkese merhabalar, ben Bitcoinite. Bugün sizlerle Risk serisi bölüm 3 piyasalardaki iki insan tipini konuşacağız. Bu bölüm son bölüm olacak. Beraber tüm konuştuklarımızın bir özetini çıkartacağız. İki insan tipini karşılaştırarak. Umarım bu hepimiz için çok yararlı olacak. Şimdi piyasalarda benim gözümde iki insan tipi vardır. Birincisi kumarbaz tip. Bu genellikle değil her zaman risk yönetiminden kaçınır, risk yönetiminden haberdar değildir. Bir de ikinci tip vardır, riskini yöneten tip. Bunların arasındaki farkları birazdan inceleyeceğiz. Genel anlamda diğer bölümlerde de konuştuk fakat bu bölüm özet babında olacak. Şimdi başlayalım biraz. Riskini yöneten insanların genel olarak yaptığı bazı şeyler vardır. Bir, nedir bu? Ellerinde en az bir sistem vardır ve bu sistemi daha önce kullandıkları paritede test etmişlerdir ve nasıl işe yaradıklarını, nasıl ondan yararlanacaklarını iyi bilirler. Ve bunların kuralları kesinlikle yazılıdır. O yüzden duygulara yer bırakmazlar. Kumarbaz ise genel anlamda belli bir plan içerisinde değildir fakat duyumlara göre ya da zaten fiyatı etki etmiş, yükselmiş, düşmüş bir paritede işlem yapar. Riskini yöneten piyasalarda bir risk olduğunun farkında olarak hareket eder. Nedir? Yani zaman zaman kaybedebileceğinin bilincindedir. Kumarbaz ise sadece pozitif beklentiyle hareket eder. Her zaman kazanacağını düşünür. Kaybetse bile asla kaybının büyük olacağına inanmaz. Buna karşın riskini yöneten insanlarda özellikle görmemiz gereken bir özellik var. O da şu: kayıplarının fonunu eritmesine izin vermemek. Yani az kaybeder, kazançları kayıplarını karşılar, hatta artıya geçirir. Kumarbaz ise kayıpta olduğu pozisyona kârda olan pozisyonlarını kapatıp ekleme yapma eğilimi gösterir. Kayıpta olan pozisyonunu arttırarak genel pozisyondaki kaybını fazlalaştırır, fonunu eritir. Çünkü belli bir plan içinde hareket etmez, belli bir zararına satacak noktası yoktur. Bundan dolayı da her zaman uzun vadede riskini yönetenden geri planda kalacaktır ve büyük ihtimalle de oyun içerisinde çok uzun süre kalamayacaktır.
Şimdi riskini yöneten biriyle kumarbaz birinin arasındaki fonunun ya da kasasının, yatırımının muhtemel bir hayali karşılaştırmasını yapalım. Gördüğünüz gibi riskini yöneten biri Ocak ayında başladığında belki biraz kazanabilir. Mart ayında belki biraz kaybedebilir. Sonraki aylarda kasasını arttırabilir. Fakat uzun vadede riskini yönettiği için, kurallarına uyduğu için sürekli olarak para kazanır. Buna karşın kumarbaz ise herhangi bir formülü olmadığından ya da herhangi bir kuralı olmadığından başladığı şekilde aynı parayla başlasa bile riskini yönetenle belki ilk başlarda riskini yönetenden fazla kazanabilir. Çünkü genellikle kumarbaz tipler piyasalar çok hareketliyken artık haber kanallarına çıkmışken giriş yaparlar ve bu zamanlarda tüm paralarını yatırdıkları için her duydukları şey paralarını çok hızlı arttırabilirler. Fakat uzun vadeye döndüğümüzde hiçbir risk yönetimi yapmadığından ara ara kazanmasıyla beraber kesinlikle kasasını patlatacaktır. Çünkü bir risk yönetimi olmadan bu oyunda diyelim finansal piyasalarda uzun vadede para kazanmanın imkansız olduğunu bilincinde değildir. Peki şimdi riskini yönetmek isteyenler nasıl başlayacak? Yine dediğim gibi daha önceki videolarda konuşmuştuk ama burada ufak ufak üstünden geçelim. Riskini yönetmek isteyenler öncelikli olarak şunları yapmak zorunda. Bir, teknik ya da temel olarak bir analiz sisteminde uzmanlaşmak. Yani nedir? Hem çok iyi bilmek hem de bu tekniğin, analiz sisteminin bir paritede backtestinde nasıl çalıştığını görmek. Yani öğrendiği analiz sistemini işlem yapacağı paritede ve zaman diliminde sistemin onay verdiği en az 100 işlemde test edecek. Elinde bu veriler varken baktığı sistem negatifse zaten başka bir analiz sistemine geçiş yapacak. Ya da pozitifse fonunu nasıl yöneteceğini hesaplayacak. Atıyorum bir işlemde ne kadar kaybedebilecek? Diyelim ki sistem çok güzel getiriler sağlıyor. Yüzde riskini %2 riskle her işleme girecek. Atıyorum o 100 işlemde de en fazla 5 kere arda arda stop olmuş. Bu arkadaş da %10 kasa kaybından üzülmeyecek biri ise böyle bir sistemi kabul edecek ve uygulayacak. Ya da atıyorum diyecek ki bu çok karlı bir sistem değil fakat karlı, ben %1 risk ederek her işlemde uzun vadede bu sistemden kar elde edebilirim diyecek. Bunları yaptığında riskini yönetenin, yani riskini yöneten bir insanın uzun vadede para kazanmaması gibi bir durum olamaz. Çünkü kurallarını biliyor, testini yapmış, elinde veri var. Veri atıyorum diyor ki 100 işlemde 40 işlem kârda kapatıyor, 60 işlemde zararda kapatıyor. Fakat kârda kapattığında şu kadar kârda kapatıyor, zararda kapattığında şu kadar zararda kapatıyor. Biz bu veriler ile Kullanacağımız sistemi devamlı test ederek ve elimizdeki olağan, yani güncel durumdaki işlemleri de kayıt altına alarak elimizdeki veriyi arttırıyoruz ve gelecekte de bu veriler üzerinde riskimizi farklı şekillerde yönetebiliyoruz. Yani dediğim gibi bizim bu videoyu izleyen herkesin amacı piyasalarda risk yöneten biri olmak ve uzun vadede parasını, yatırımını, fonunu arttırmak. Ben de bu 3 videoluk seride sizlere bunu anlatma, yani risk bilincini anlatmak istedim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Sizden bununla alakalı tek beklentim şu. Eğer videoları beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtmeniz ya da farklı bir şey yapmamı istiyorsanız belirtmeniz. Ya da diyelim ki eksiklerim var, eleştirim var, şunlardan da konuşabilirdin diyebilirsiniz. Bunun dışında da videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve Altcointurk olarak yaptığımız işlerden de hoşnutsanız, yaptığımız işleri beğeniyorsanız lütfen bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.